Yağmur, İhsan'ı verir misin bana lütfen?
Bunun başka şeyler var.
İstemiyor.
İhsan'ı verir misin Yağmur?
Benim kızımın can güvenliği yok.
İhsan niye konuşmuyorsun?
Kendisi konuşmak istemiyor.
İhsan neden konuşmuyorsun?
Oh.
Yayını da izlediğini biliyorum. Niye kaçıyorsun İhsan?
Oh.
İhsan'ı verir misin Yağmur lütfen?
Ay, konuşmak istemiyor dediğim gibi şu an
Niye konuşmuyor? Ya sonuçta seni kaçırdıp götürdüyse, ikna edip götürdüyse niye arkanda durmuyor senin?
Evet.
Niye bu ilişkinin arkasında durmuyor? Niye 6 gün önce gitti dedi? Neden bunu söyledi?
hanımefendi ilişkinin arkasında duruyor. Ben o konuda
Duruyorsa ver lütfen. Ver telefonu lütfen. Sahip çıksın bu ilişkiye.
Evet.
Ver lütfen İhsan'ı.
ya o söylemesi gerektiği şeyleri söyledi zaten. Şu anda konuşmak istemiyor.
Hayır, benim ona soracaklarım var. Verir misin lütfen?
Ne diyor?
İhsan'ı verir misin lütfen?
Yani ben zaten seçimimi yapmışım.
Ya Yağmurcuğum ne tercih?
Hayatımı yaşamak istiyorum.
3 ay önce tanıdığım bir insanın dolandırıcı olduğunu bile bile, senin ifadene göre tırnak içinde 3 tane çocuğu olduğunu bile bile, tamam mı?
Kendi ağzıyla, evet.
Üçüncü evliliği olduğunu olacaksın eğer öyle bir şey olur bile bile. İnsan bu hayatı neden tercih eder? Vallahi anlamıyorum.
Bir de Didem Hanım, Yağmur bizim evimizde söylediği gibi değil. Babanın benim el bebek, gül bebek,
Bir de bir
Şimdi bunu
gözümüzün
şey sor.
biliyor.
nuru.
Ya bir de sosyal medyada tanıştığım bir insanla daha yan yana gelmeden, daha konuşmadan. Bu ne aşkı ya? Ben buna da inanmıyorum.
Evet.
Özür dilerim ama inanmıyorum yani.
Evet. Babanın göz bebeği.
Allah Allah.
Hanımefendi bakın.
İnanmıyorum. O zaman şöyle söyleyeyim hanımefendi, ben bunların söylediğin her şeyin doğru olduğuna hanımefendi, Yağmur hanımefendi inanmıyorum.
Yok değil.
İnanmıyorum. Senin bir açığını biliyor bu çocuk.
Evet, evet, onu kullanıyor.
Ya ablası diyor ki bu çocuk işe yaramaz. Annesi, ailesi diyor ki işe yaramaz, çocuğunuzu kurtarın.
Evet. Evet.
Ailesinin göremediği, senin gördüğün ne var Yağmur? Hadi anlat bakayım, sustuk hepimiz.
Evet. Evet.
Anlat.
Evet.
Beni ikna et.
Siz konuşmaya devam ederseniz kapatacağım ben.
Tamam hadi bunu ikna et beni. İnsanın mükemmel bir insan olduğunu beni ikna et hadi, ikna olacağım.
Evet.
Bekliyorum.
Bakın her insan mükemmel değildir. Yani siz biliyorsunuz zaten bunu.
Yazık günah değil mi sana Yağmur?
Tamam. Yani ben bu şekilde kabul ettiğim bildiğim var ki kabul ettim.
Ya
Ben zaten emniyetli gerekli şeyleri söyledim. Daha fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Eğer bu şekilde sinirlenirse emniyetli
ancak seni böyle yani sen bu şekilde dolandırıcı olduğunu bildiğin halde, 3 tane çocuğu olduğunu bildiğin halde, 2 evlilik yaptığını bildiğin halde kabul ediyorsan bence seni tehdit ediyor.
bulacağım.
Net.
Evet, kızımı başka yerlere sürükleyecek. Evet, şantaj.
Net net.
Evet.
Ve telefona da çıkmıyorsun İhsan. Bana dedin ki Mersin'deyim. Gazi Osman Paşa'dasın kardeşim. İstanbul'dasın. Bak seninle ilgili başka bilgiler de var.
Kızımı.
Buraya telefona çıkmazsan telefonunu açıklama, onları da açıklayacağım İhsan seninle ilgili.
Evet.
Hazır mısın? Arayın şu İhsan'ı ya.
Evet.
Allah Allah ya.
Kızıma şantaj yapıyor. Kızımı başka şeylerde kullanacak. Bana gelen mesajlar da size söyledim, şey oldu.
Ya ben söyleyeyim mi bunları? Hepsini söylemeyeceğim. Bir böyle artık ipler kopsun ya.
Benim kızımın canı önemli. Hiçbir şey önemli değil.
Hiçbir şey önemli değil.
Canı önemli.
Bence de utanacak bir şey yok.
Yok değil.
Şöyle sevgili izleyiciler.
Yayınlasın Didem Hanım, ben onu da kabul ediyorum.
Benim çekineceğimi ve korkacağımı, ailenin de utanacağını ve korkacağını mı zannediyorsun İhsan?
Benim tek çocuğum. Yo yo, utanmıyorum.
Yanlış düşünüyorsun, söylüyorum. Sen İhsan, kızımızın sosyal medyada uygunsuz görüntüleri yayılmış.
Evet. Evet.
Yani uygunsuz görüntüleri yayılmış. Sözüm ona İhsan Efendi de, aşçı İhsan Efendi de yardımcı olmuş, o görüntüleri oradan kaldırmış. Hadi oradan canım. Ya o görüntüleri sen yayınladıysan, ya o görüntüleri sosyal medyadan
Çeken de sensin.
Ben kabul ediyorum.
aile... Heh. Ya sen, evet.
Evet, ben ediyorum. Kızımı ben her şekilde kabul ediyorum. Her şeyiyle kabul ediyorum. Yayınlasın. Ben kimseden utanmıyorum.
Ne utanacaksın kızına, aslanlar gibi arkasında duracaksın yani.
Benim kızım önemli.
Dimdik arkasında ya.
Kızım önemli. Kızımın hayatı önemli. Eğitimi önemli. Benim kızımı her şekilde de okuturum. Arkasında da dururum. Yeter ki yanıma gelsin.
Ya da götürdü kızın başka görüntülerini çekti.
Evet, yapan
Bilmiyorum.
Biz de o şu an onu zaten şüphemiz o.
kişi de kendi zaten.
Ya gel, kendi görüntüleri koydu, kendi kaldırdı.
Allah'ım nasıl bir şey? Ben küçük çocuğumla ilgilenemiyorum bir aydır ya ki. Küçücük çocuğumla ilgilenemiyorum.
İhsan, ben Yağmur'u buraya getireceksin. Bekliyorum, tamam mı kardeşim? Bak seninle ilgili bütün ailenin burada bağlanmasını sağlayacağım, tamam mı? Herkesi konuşturacağım.
Elim ayağım.
Güzellikle yapalım bu işi, tamam mı İhsan'cığım? Güzellikle yapalım. Yalan söylüyorsun, Mersin'deyim diyorsun, Gazi Osman Paşa'da çıkıyorsun, İstanbul'da çıkıyorsun. Diyorsun ki 6 gün önce gitti buradan diyorsun. 5 ay önce tanıştık diyorsun. Ya 2 dakika içinde insan 4 tane yalan aynı anda söylemez ki ya.
Ha, söyler söyler işte.
Sen nasıl bir adamsın? Kimsin sen ya? Kimsin kimsin? Ne zannediyorsun kendini? Ya kızın da aklını başına toplayacak. Kızın da biraz zeka olsun yani. Allah Allah ya. Ben seni bulacağım kardeşim, tamam mı? Sen bekle bak, ekiplerim de Gazi Osman Paşa'ya doğru yola çıktılar. Bulacağım sizi, bulacağım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya 18 yaşında diye. Kendi özgür iradesi var diye zannediyorsun yasal olarak. Onun bir ailesi var arkasında ya. Suç dosyan çok kabarık şu anda seninle ilgili İhsan. Buraya telefon yağıyor ya. Seninle ilgili buraya telefon yağıyor. Şöyle adamdır, böyle adamdır diye. Şöyle çocuktur, böyle şunu kaçırdı, bunu kaçırdı diye. Acaba Yağmur'u nasıl ikna ediyorsun evde kalması için? 3 aydır tanıştığım bir genç kız. Ya 3 ay ya sevgili izleyiciler ya. Ben inanamıyorum. Ya kızınızın ya fotoğrafını çekti.
Evet evet, aynen.
Bir şey var o elinde. Şantaj olarak kullanıyor.
O gün de belli Didem Hanım. 2 gün kütüphaneye gidiyorum deyip Yağmur'un Gitmediği gün, oğlanla buluştuğu gün.
Kısıtlıyorsun diyor ya.
O günden sonra hani gidiyor zaten. Hani o
Aniden
Didem Hanım.
gün.
gidiyor kızınız. Yani yeğeniniz.
Heh.
2 hafta kütüphaneye gitti bu kız. Bana da dedi ki şey dedi. Kütüphaneye gidiyor. O pazartesi günleri dershanesi yok. Kütüphaneye gideceğim dedi. Artık dedi dershane, ev, dershane, ev sıkıldım dedi. Ben de dedim evde boş çalışabilirsin dedim. Dershane, ev, dershane, ev dedi, sıkıldım dedi. Ona da saygı duydum. Dedim ki yani demek ki kız öyle dedim. Sıkılıyor dedim. Şey oluyor dedim. Tamam gitsin kütüphane, değişik bir ortam dedim.
Evden giderken bir eşya falan bir şey götürdü mü?
Ben evde yoktum işte. 2-3 parça çok az bir şeyler almış. Ondan sonra da bu beyefendi bir köpek balığı falan
Yani internetten hediyeler gönderiyor.
yollamışlar. Hediye. Evet evet, kutular. Daha açmadık o kutuları.
Ya şu anda çalışmıyor, işi gücü yok. Aşçı ama kendini alen olarak tanıtıyor.
Benim alamadığım oğluma 1,5 milyarlık, benim oğlumun biraz takıntısı vardır köpek balığına şeye karşı.
Evet.
1,5 milyarlık köpek balığı oyuncağı almış. O gönderiliyor bizim eve.
Bak görüyor musun?
Ayakkabılar gönderiliyor. Hediyeler gönderiliyor.
Ay bilmiyorum arkadaş.
Gözümüzü boyamaya.
İnşallah izliyorsundur. Yanında bulunduğun adamın nasıl bir insan olduğunu duy yani. Acayip ihbarlar geliyor. 7-8 yıl önce diyor İhsan diyor benim diyor kızımın diyor sosyal medya hesabını ele geçirip arkasından da daha sonrasında da diyor kızımın fotoğraflarını yayınladı orada diyor.
Biz de aynı o olaydan geldik zaten.
İşte aynı kişi, aynı kişi. Kızı ilk başta dolandıran da aynı kişi.
Aa. Yani o kızın da
Sonra kurtarıcı rolüne giren de aynı kişi.
sonra yani kızımızın o kızın da 7-8 yıl önce bu babayı bağlar mısınız arkadaşlar? O suyu da ses çıkartıyor. Kenara koyar mısın Meryemciğim? Ses çıkartıyor. Sonra bir kez bunu söyleyeyim. Uygunsuz derken yani üzerine hiç kıyafet olmadan öyle düşünün. Çıplak fotoğraflarını ya. Çıplak fotoğraflarını paylaşıyor kızın yani. Allah Allah, kim bu ya? Ne zannediyor kendisini ya? Sen kimsin İhsan?
Bilmiyorum işte. Diyor ya organize suç örgütü lideriyim diyor ya.
Allah Allah.
Görümcemin telefonda ses kaydı var.
Liderleriyle İçişleri Bakanımız Sayın Yerlikaya bayağı güzel mücadele ediyor.
İnşallah, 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 inşallah.
Sana da sıra gelecek o zaman. Ha. Az kaldı.
İnşallah. İnşallah ben sebep olurum. Bütün annelerin sesi olurum.
Ay canım.
Bundan sonra da kimsenin çoluğunu çocuğunu bu şekilde kandırıp götüremez.
İnşallah ya, inşallah, merak etme yani. Şu an hala İhsan Efendi'nin telefonu kapalı mı ya? Kapalı mı? Arıyor musunuz arkadaşlar? Bu ihbarı bağlıyor musunuz? Ya bir de insan, ha, yengesi hattaymış. İhsan'ın yengesi. Hatta yenge var diyorlar arkadaşlar. Alo, hatta mısınız? Bir dakika, bağlıyorlar galiba. Ya ben şunu anlamıyorum. Peki siz kızınızı ikna edemediniz mi? Kızınızı daha iyi tanıyorsunuz Meryem Hanımcığım. Yani sizin kızınız, evladınız, 18 yaşındaki evladınız bir insanın dolandırıcı olduğunu bile bile, 3 çocuğu olduğunu bile bile, 2 evlilik yaptığını bile bile, ailesinin rest çektiğini bile bile.
Didem Hanım şöyle söyleyeyim, 20 güne dair 20 güne kadar biz bu kişinin Kadar kızım babasıyla görüntülü konuşuyordu. Eşim alttan aldık, alttan da aldık. Hiçbir şekilde yola getiremedik.
Dur, telefonda biri var dediniz mi arkadaşlar? Var mı biri? Alo, hatta mısınız? Tamam, akrabaları şu anda. Biz şunu söylemiş, özür dilerim bir bilgiyi paylaşayım. Yengesi diyor ki biz aileyi uyardık. Yani şu anda anladığım kadarıyla bağlanmak istemiyorlar.
Kızınızı kurtarın dediler.
Evet kızım.
Ama o da biz de onlarla zaten bu kişinin arayışına düştük. Bizi uyardıkları için biz bugün buradayız.
Çıkın dediler. Televizyon programına da çıkın dediler. Hatta aha.
Tamam. Ne diyorsunuz Tunca Hanımcığım?
Şunu söyleyeceğim. Tehdit ve şantaja asla boyun eğmeyin. Bir kere müracaat edersiniz, yasama, yargı organları gereğini yapar. Lütfen genç kızlar korkmayın.
Evet ya, korkmasınlar yani, böyle bir şey olabilir mi? Oo, acayip ihbarlar geliyor İhsan'la ilgili. Gazi Osman Paşa'da bayağı tanıyorlar. İhsan, senin kadınların vücudundan para karşılığı menfaat sağladığın ihbarı da geliyor. Var mı? Bunu duydun mu? Bunu da söylediler mi size?
Bizim zaten Yağmur şöyle bir şey, sizin de kız evladınız var. Gözüne baktığın zaman anlarsın. Son sürekli dershanesine giden gelen, ders çalışmak için anneanne mücadele veren bir
Yok yok. Didem Hanım öyle şey bir kız
Bir şey
gün
değil.
anlatıyor. Bir şey anlatıyor, evet.
boyunca iki gün kütüphaneye gidiyor diye anneyi oyalamış. İhsan Bey çektiyse hani bizim ihtimalimiz kütüphanenin kamerasına bakmadık gidip gitmediğine.
Kendinin şeyi.
O gün buluşma noktası iki sefer gitmesi. Büyük bir muhtemel ki bu kişi de bir resim aldıysa da yine o zaman aldı.
Peki akrabaları şu iddiada da bulundu mu? Gazi Osman Paşa'da çok iyi tanıyorum. Kadınlara fuhuş yaptırdığı iddiası var.
Onu duymadık. Akrabasından onu duymadık.
Onu duymadık akraba.
Yani şu anda ya, Gazi Osman Paşa'da onunla ilgili bayağı ihbarlar geliyor. İhsan bayağı bayağı ihbar geliyor.
Sadece kızı kurtarın. Yani ben de ses kayıtları yine diyorum. Hepsi mevcut.
Ben ses kaydı yayınlayamıyorum ama onu bir bakarım. Ya, okuyabiliriz onları daha sonrasında. Ama önce iyilikte bulunduğunu gösterip, öyle olarak gösterip arkasından da ama
Benim kızım zaten öyle şey, gözü açık bir kız değil Didem Hanım.
Ailesinden de Allah razı olsun.
Hani başarılı bir kız ama öyle dışarı hayatı şey hayatı olan bir kız değil.
peki sevgilisinden ayrıldığını ben anneme söylemedim diyor.
Başarılı. Sevgilisinden de bak yalan söylüyor. O konuda da yalanlar, çocuktan 20 gün önce ayrılıyor. Çocuk da bağlanabilir.
Daha yeni yani.
Evet, 20 gün önce ayrılıyor. Hatta annem ben evin içindeyiz. Yani bir ay öncesine kadar ben evime perde diktirmiştim. O İlyas'ın evindeki perde resmini bana şey attı, gösterdi.
Arkadaşlar sevgilisine bağlar mısınız lütfen? O sevgilisini bağlar mısınız lütfen bir an önce? Sevgilisi de yayına bağlanabilir diyor.
O konuda da yalan söylüyorlar.
Evet, o şunu da onu izah edeyim ben. Şu an işte olduğu için WhatsApp'tan ararsanız görüşebilir.
O çocuk ne iş yapıyor?
Tekstilci. O da 4 yıllık işletme mezunu. Çocuk temiz, düzgün bir ailenin çocuğu.
Allah Allah. Canlı yayın yaptılar mı? Zaman zaman canlı yayınlar falan da yapıyorlar mı? Şu anda bir acayip korkunç bir iddia geldi de.
Ben göz
Hı?
Şey yapamıyorum. Evet, canlı yayını bir keresine biz de denk geldik.
Doğru mu? Ne vardı o canlı yayında?
Yasak yasak diye arkadaşına tehdit ediyordu. Herhalde dolandırıcılık şeyinde buradan kaldır diyordu.
Ya
Hı hı.
Ses kayıtlarıyla mevcut.
Yani sürekli acayip ya şeyle ilgili inanılmaz ihbarlar geliyor. Hala bu yani bu kişiler tabii bağlanmayı kabul ederlerse inanılmaz inanılmaz ihbarlar geliyor yani. Peki ablası niye kardeşiyle ilgili bu kadar çok olumsuz düşünüyor? Daha önce kızları mesela kaçırıp ne yapıyormuş?
Çünkü sürekli başları belaya giriyor o kişi yüzünden. Muhatap olmak zorunda kalıyor. Aileler dönüyor demek ki ablasını buluyor, yengesini buluyor, annesini buluyor. Hatta bize şey de dedi, annem dedi yani annem babam gariban insanlar dedi. Hatay'da yaşayan depremden etkilenen insanlar dedi. Yani biz o kadar iyi niyetliyiz ki artık anne gariban deyince annenin üstüne falan da şey yapmadım.
O zaman iki evlilik yapıyor. Ayrıca kaç kızı kaçırıyor?
Üç kızık ama bunlar hani bizim hani ailesel genel duyumlar. İki evlilik yapıp üç tane de aynı bunun gibi kız kaçırıp bıraktığını beyan ettiler.
Ya bu evliliği dışında üç kız daha kaçırıyor. Oo, beş.
Hani bu
Peki o kızlara getirip ne yapıyormuş? Amacı neymiş?
bir tanesi İstanbul'dan gelmiş. Annesinin oraya herhalde çocuk senin diye kızı artık ne yaptılar bilmiyorum. Birini yine kendi memleketinden bir kız yine hamile kalmış.
Hı hı.
Onu da öyle bırakmış. Bunlar bilinmeyenler.
Hamile bırakmış.
Evet evet, üç çocuk olduğunu hani.
Allah Allah. Yok söyleyin söyleyin.
Kocası.
Ha. Ya söyleyebilirsiniz yani.
Biz de şunu yaptık. 17 tanesi 3 ay evinde kalıyor. 17 tane suç dosyası olan bir diyor. Senin eşin bize kızınızı kurtarın diyebilecek kadar isyan yapıyorsa, senin evinde bu kadar can yakmış, bu kadar dosyası olan birini neden kardeşini gizliden, neden ihbar etmiyorsun? Kadı kızlara bunu yapıyor diye siz niye kendiniz ihbar etmiyorsunuz?
Peki bu arada eşiniz de çocuğu yani Yağmur'un babası da telefon hattında. İsmi neydi beyefendinin?
Halil, Halil.
Halil Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Halil Bey siz de kızınızla konuşup hep alttan alıyormuşsunuz, hep alttan alıyormuşsunuz ama sizin evladınız böyle yani bu kadar hakkında ağır iddialar olan bir insanla nasıl bir arada olur?
Evet, evet.
Yani nasıl ikna etti sizce? Kızınızı tehdit ediyor olabilir mi?
Bakın benim kızımın ben bu aşamaya geleceğini tahmin ediyordum. Kızımla onu bir arada bir yerde buluşmaya, götürmeye, yani bir arada görüşmeye için ikna etmek için çaba sarf ediyorum. Sesim kısık, kusura bakmayın. Ben bu arada onları görüp kızımı alıp götürmeyi hesaplıyordum.
Rica ederim.
Yani bir şekilde götürüp bu kadar falan da çıkarabilirdim o an için, biliyor musun? Onu düşünüyordum. Yani olay çıkarıp polisi getirip yani onun bak şeyi olay olduğunu olaylar üzerinden kızımı alıp getirmeyi düşünüyordum. Biliyorum onun ne olduğunu, bu sonuca geleceğini.
Gelmiş. Kızım yani şu anda
Öyle bir şey yok, henüz öyle bir şey yok.
ya o aşamaya gelmiş şu anda ben görüyorum, ben istiyorum.
Hayır hayır, merak etmeyin, merak etmeyin.
Evet.
Hakkında bu kadar çok...
Yani ben şu anda çaresiz öyle bir korkunç bir şey ki. Yani o böyle bir, yani biz hayatımızda, biz ailemizde, biz çevremizde görmedik böyle bir şeyi.
Ya
Yani ben bu aşama...
ağlamayın, ağlamayın ne olur.
Evet.
Ben merak etmeyin. Ben de bu yayını sizin için seferber ettim. Bakın başka aileler de bekliyor. Onları yayına almadım.
O da burada.
Elimizden geleni yapacağız. Yağmur da bir şekilde doğru yolu görecek diye ümit ediyorum. İnşallah görecektir.